Hepinize selam, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev incelemesi yapacağız. Ee, yeni gelen bir tanesi premiumlu, bir tanesi normal. İlk önce normali inceleyelim. Böyle. Ya Brookhaven altları çok dikkat etmiyor. Premium'un altı. Şimdi şöyle kapalı şeyi var. İniyorsun. Nereden? Oo. Şu uçak şeyine benziyor. Kapsülüne. Kapan lan kapan. Tamam. Bu da böyle kapanı açılıyor. Hadi en aşağıdan başlayalım şöyle. En aşağı mı var? Tövbe estağfurullah. Bura var. Hiçbir sıkıntı yok. Uçağın uçağın şeyi. Bu peçete vesaire. Piş, piş, piş. Alo. Ha tamam. Şöyle ışığı da açalım. Kötü olmuş bu. Bu ne? Hmm, tuvalet. <laughs> Tuvalete merak edin de ne bileyim. Ben. Ben. Bence burada bir şeyler demezsiniz. Şu büyük bir şey vardı. Neyle şurada göstereyim. Ee, tabii bununla aynısı şu şu. Ama tek farkı oval olması. Veya bunda daha çok şey olması nereden bileyim ben. Bu tank mı? Ay silah mı vuracağız? Hmm. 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 Dur. Böyle ne olmuş? Mesela bir şey geliyor. Böyle olmaz da. Böyle olur. Hmm. Yani ev bu kadar mı? Biraz fazla olduğunu sanırım. Şimdi de Premium'ya bakalım. Ben Premium'ya baktım da onu bakmadım. Bu Premium evimiz. İlk önce bu buradan geldiğini biliyorum. Hmm.
Bu da ilk önce şuraya bakalım. Aa, balkona bakmamışım. Hmm. Bu tık daha hoş. Daha daha hoş. Şöyle üç yüz altmış dönüş. yüz seksen açı. Ben bir yere önce arkaya döndüğüm bir şey. O değilse beynim karıştı. Normal lüks tuvaletler benim premiumsuzlarında olur. Dur, şurada bir şey yok. Bunun yatağı var, hiçbir şey. Yani belki değiştirmiş olmalı. Heh, şu kat. Bu katta bir şey yok zaten. En son katımız. Bir karanlık yapsak nasıl gözükür? Ben bir şey açmışım. Tek soru. Buranın havuzu nerede? Dönünü. Dönünü. Bir puan buradan kırdım. Veya görünüşü öyle derim. Ama yani tam bilmem kaç dakika önce yaptı yani Brookhaven. Tabii böyle olacak. Her oyunun kasası vardır. Bu bir istisna. Ah! Açılacak bir şey yok. Hmm. Çok iyi. Evet. Bye bye.